Patla lan!
Bağırma. Patlat. Yanlış yöne çeviriyorsun.
Ha.
Dur. Bu taraf.
Tekrar çeviriyorum. Bugün sizlere bir konfeti kutlama partisi yapıyoruz. Bu patlamıyor ya.
O ne ya?
Ulan ben bundan daha önce de patlattım. Böyle bir saatte olmuyordu.
Demek ki bozuk. Kaç para verdim? Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. üç iki bir Başla kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben Ceyda.
Bugün bizim için çok önemli bir gün çünkü ailemiz artık büyüdü ve iki bin on altının ilk gününde bin aboneye ulaştık. Bunun için size bir teşekkür videosu çekmek istedik. Eskiden bu tarz videolar bize biraz bize biraz. Eskiden bu tarz videolar, eskiden bu tarz videolar, eskiden bu tarz videolar bize
Tarz benim.
Eskiden bu tarz videolar bize biraz komik geliyordu. Yani öyle bin abone, on bin abone videoları biraz komik geliyordu ama insan yaşayınca anlıyor ki gerçekten çok çok güzel bir his. İnsanın kendisini takip eden, bu kadar seven insanlara karşı bir teşekkür borcu olduğunu hissettiriyor kendine. O yüzden size böyle bir video hazırlamak istedik.
Biraz da ben konuşabilir miyim?
Tabii ki söz sende.
Evet, özellikle son bir iki haftadır sayımız bayağı bir arttı. Artık daha çok yorum alıyoruz. Yorumlarınızda bize desteklerinizi ve beğenilerinizi söylüyorsunuz. Gerçekten bunlar bizim için çok önemli ve çok mutluluk verici bir şey.
Gelen her yorum, bunu çok samimi olarak söylüyorum, gelen her yorum bizim için çok değerli ve bizi çok mutlu ediyor. Sağ olun, hep yanımızdasınız, hep bize destek oluyorsunuz. Hem yorumlarınızla hem izlenmelerinizle.
üç ay önce aslında video çekmeye başladık. Artık son zamanlarda da haftada bir video çekip yüklemeye çalışıyoruz. iki bin on altıda en az bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Ama yazın tabii okul olmadığı için daha çok video çekmeye çalışacağız.
Yani biz genelde aslında birden fazla video çekmek istiyoruz ama hem okul olsun hem de kendi hayatlarımız olsun buna pek fırsat bulamıyoruz. Okulumuz fazlasıyla ağır ama tabii ki fırsat bulduğumuzda yine de okullar bitmeden önce de haftada iki video çekmeye çalışacağız.
Ee, onun dışında ne videoları çekeceğiz?
Ne videoları çekeceğiz? Tabii ki teknoloji videoları, D I Y yani kendim yap videoları devam edecek.
Challenge'lar.
Challenge'larımız olacak. Diğer YouTuber'larla da video çekmek istiyoruz tabii ki. Ee, sizin fikriniz varsa bunları uygulamak istiyoruz. Belki fırsat bulursak ve uygun bir durum olursa günlük vlog çekmeyi e, düşünüyoruz.
Ha, evet.
Bazı konular üzerinde de sohbet tarzında videolarımız ve okul hayatıyla ilgili videolarımız da olacak. Bunun dışında aklıma gel- gelmeyen bir şey var mı bilmiyorum ama varsa da çekeriz, görürsünüz.
<laughs> Evet. Özellikle yorumlar demişken bu konudaki bazı şeyleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. İlk zamanlarda, hatta daha çok yorum gelmiyorken Azerbaycanlı arkadaşlarımızdan birçok yorum aldık. Onlar bizi gerçekten çok mutlu etmişti.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Bundan tam bir ay önce sanırım iki yüz aboneydik. Şu an bir ay sonra e, bini geçtik ve hem yorumlar geldikçe hem abone sayısı arttıkça hem de izlenmemiz arttıkça daha şevkli çalışıyoruz ve daha iyi işler çıkarmaya çalışıyoruz. Bu konu üzerinde e, kafa yoruyoruz. Yine ben çok konuştum.
Aslında YouTuber'lara baktığımızda belki on kişi, bin kişi bile çok önemli gibi gelmiyor ama düşündüğümde aslında yani bir kişinin bile sizi takip etmiş olması, sizin videolarınızı izliyor olması, sizi tanımıyor olmasına rağmen sizi seviyor olması gerçekten çok güzel bir şey. Onun için gerçekten yani bu videoyu çekerken e, teşekkür etmeyi gerçekten istedik. Çok gerçekten <laughs> dedim yine ama gerçekten öyle.
Video çeken kişi için kendisine abone olacak bir fazla kişi bile çok önemli ve o kişinin size yorum atması çok mutlu ediyor. Bazı abonelerimizi artık tanıyoruz. Onların kanallarına koyduğu videoları da izlemeye çalışıyoruz. Bazılarıyla iletişim halindeyiz. Yani bunlar çok güzel hisler. Bu yüzden biz bu işi çok severek yapıyoruz. Umarız da sonuna kadar artık gideriz bu şekilde.
Evet arkadaşlar, umarız her şey planladığımız gibi gider. Sizlerle iletişim halinde video çekmeyi sürdürebiliriz ve daha büyük bir aile olabiliriz. Her şey için tekrar teşekkür ederiz.
Hem bu videoyu izlediğiniz için, hem diğer videolarımızı izlediğiniz için, hem bize abone olduğunuz için, hem de yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Bunun dışında bizim sizi çok sevdiğimizi unutmayın. Fikirleriniz bizim için çok değerli. Lütfen fikirlerinizi bizle paylaşmaktan çekinmeyin. Video isteğiniz olduğunda da bunu bize belirtirseniz elimizden gelen her şeyi yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.